İçin mutluyum.
Chrome.
Bu proje bizi çok heyecanlandıran bir proje.
Sekmeyi.
Pistlerin tozunu attıracak yeni yetenekler aranıyor.
Menü aşağıdan yukarı doğru genişletil.
Türkiye
Geri. Ana. Ara. Ara. Menü dara. Son arama. Canlı TV. Son arama. Webde. Menü aşağıdan yukarı. TRT. Web. TRT Çocuk https:// Google Chrome'u özelleş. T. Geç. Geç. Video. Oyun. Canlı. Canlı TV. TRT Çocuk. 10 19.49. 50 saniye. Pil yüzdesi, 10.
Yaz tatillerinin tadı bir başka. TRT Çocuk'la yaz tatili ise bambaşka. TRT Çocuk oyun dünyasında keşfedilmeyi bekleyen onlarca oyun. TRT Çocuk kitaplık uygulamasında okunmayı bekleyen yüzlerce sesli kitap ve kendilerine rakip arayan birbirinden güçlü robotlar TRT Çocuk satranç oyununda seni bekliyor. Daha bir sürü birbirinden eğlenceli oyun ve uygulamalarıyla TRT Çocuk yaz tatili boyunca sen neredeysen hep orada. Hadi hemen indir, TRT Çocuk'la eğlencenin tadını çıkar.
Pil yüzdesi, 10. 1 dakika 50. 19.50. Pil tasarrufu. Chrome.
Haberin olsundan herkese iyi akşamlar. Bugün 7 Temmuz Pazartesi. Yeni haftanın ilk bültenine başlıyoruz. İlk haberimiz eğitim dünyasından. Okullarda serbest kıyafet uygulaması kaldırıldı. Öğrenciler önümüzdeki yıl yeniden forma giymeye başlayacak.
Okullarda kıyafet yönetmeliği yeniden değişti.
Sekmeyi kapat.
Bu değişiklikle okul öncesi
Menü aşağıdan geri. Ana sayfa, sesli arama, ara. Menü daraltıldı. Düzenleme. Son arama, webde T, düzenle. Son arama, webde T, son arama, canlı. Menü aşağıdan yukarı doğru canlı Canlı TV izle https://w TRT1 canlı izle TRT1 ana haber %0, %0, ilerleme çubuğu. TR, T, reklam.
İş portföy yatırım fonlarını nasıl alabilirsiniz?
Bu reklam 77. Bu reklam
Türkiye'nin en büyük yatırım fonu ailesini yöneten İş Portföy, farklı risk ve getiri beklentilerine uygun olarak birçok yatırım fonu alternatifi sunuyor.
Bu reklam pil yüzdesi, 9. Bu reklam Bu reklam
Peki piyasalardaki fırsatlara seyirci kalmayarak dakikalar içinde nasıl yatırım fonu alabilirsiniz?
Bu reklam 60.
Öncelikle şunu belirtelim. İş Portföy yatırım fonlarını tüm banka ve aracı kurumların internet ve mobil şubelerinden kolayca alabilirsiniz.
Bu reklam 40.
Bunun için yatırım hesabınız yoksa bir banka ya da aracı kurumda yatırım hesabı açmanız yeterli olacaktır.
Bu reklam 40. Bu reklam. Bu reklam 40.
Gelelim İş Portföy yatırım fonlarından birini nasıl alacağınıza.
Bu reklam
Web, cep ya da tabletten banka veya aracı kurum internet şubesine giriş yapın. Önce yatırım menüsüne, sonra yatırım fonu sekmesine girin.
Bu reklam 31.
Alışı tıkladıktan sonra size uygun olduğunu düşündüğünüz fonu seçin.
Bu reklam. Bu reklam.
Alım işlemlerini takip edin.
Bu reklam.
Birikiminizi İş Portföy uzmanlığıyla değerlendirmek işte bu kadar kolay.
Bu reklam. Bu reklam 12. Bu reklam. Bu reklam 5. Bu reklam.
Futbol severler ekran başına. FIFA Kulüpler Dünya Kupası yarı final heyecanıyla devam ediyor. Brezilya'nın önde gelen takımlarından Fluminense, Premier Lig'in güçlü ekibi Chelsea karşısına çıkıyor.
Pil yüzdesi, 8. 19.53.
Fluminense Chelsea maçı yarın saat 22'de Tabii ve TRT 1'de.
Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
112 112 112.
Üç genç çocuk. Ortak bir hayal.
Füze yapacağız.
Oturun oturduğunuz yerde, icat çıkarmayın başımıza.
Diyenlere inat. Oturmadılar.
Kanatların olsaydı nereye uçmak isterdin?
Fezaya.
Sen benim yanımdayken Feza'yı bile unutuyorum.
Ben de bir tek senin yanındayken düşünüyorum Feza'yı.
Bir gün çalınacağını bilseler de hayallerinin peşini bırakmadılar.
Askeriyenin izni olmadan füze atamazsınız.
Füze diyor ya.
Üç gencin Bandırma'dan NASA'ya uzanan inanılmaz hikayesi.
Gerçekten bu muydu bizim hayalimiz?
Bandırma Füze Kulübü bugün TRT 1'de.
Uludağ Limonata sunar. Yaza gelenler. Serinlemek isteyenlere ev yapımı tadında Uludağ şekersiz limonata.
Pil yüzdesi, 8.
Emin Evim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay. Emin Evim, 35 yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150. Sepette 150 koduyla Little Caesar, Pizza Lazza, Salon Burger ve daha birçok restorandan favori yemeğini 150 TL indirimle hemen söyle.
Hepsi Burada'nın premium indirimlerini kaçırma. Kiwi kule tipi vantilatör 899, Acer i3 laptop 8999 TL. Üstelik daha ucuzunu bulursan farkı iade.
Hepsi burada, hepsi bu.
8 dakika 10 saniye. 19:56.
Futbol severler ekran başına. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda yarı final heyecanı dev bir maçla devam ediyor. Bir tarafta Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint-Germain, diğer tarafta Ardalı Vinicius Junior'lu kadrosuyla Real Madrid. Finale giden son bilet kimin olacak? Paris Saint-Germain Real Madrid maçı çarşamba günü saat 22'de Tabii ve TRT 1'de.
Veda vakti geldi sevgili seyirciler. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
9 dakika. Kaydı dur.